Her 5 motor kazasından bir tanesi araçların motosikletin geçiş hakkına riayet etmemesinden oluyor. Fransa'da bir dernek motosiklet kazalarının oluşumunu anlatan bir video animasyon serisi yayınladı. Bu animasyonları ve gerçek örneklerini sizlerle paylaşmak ve kazalar üzerine konuşmak istiyorum. Bu animasyon serisi 7 videodan oluşuyor. Yani bu konuyla ilgili en az 7 videomuz olacak. Belki yeterli enerji bulursam devamını da getiririz. İlk videomuz araçların motosikletlerin geçiş hakkına riayet etmemesinden kaynaklanan kazaları içeriyor. Dış çekim olarak izlediğimiz bu animasyonda iki motosiklet görüşün gayet açık olduğu bir yolda ilerlerlerken sağ tarafta bekleyen araç birden yola çıkıyor. Animasyonda gördüğünüz gibi otomobil bir kavşakta yol alıyor ve düz çizgiyle işaretlenmiş ve geçiş hakkının yoldan geçen araçlarda olduğu bir yola kontrolsüz çıkış yapıyor. Burada araç tabii ki hatalı ama olan arkadaki motosiklet sürücüsüne oldu. İşte bu nedenle motosiklet sürücüsü de dahil tüm hataları konuşacağız. Bu kazayı araç sürücüsünün gözüyle ve arkadaki motosiklet sürücüsünün gözünden biraz sonra tekrar izleyeceğiz. Ama isterseniz önce gerçek hayattan bu tür kazalara birkaç örnek göstereyim. Evet, izlediğiniz kaza görüntülerinde de gördüğünüz gibi bu kazaların en büyük nedeni araç sürücülerinin dikkatsizliği. Şimdi isterseniz aracın içine girelim ve kazayı bir de araç sürücüsünün gözünden izleyelim.
Videoda da gördüğünüz gibi araç sürücüsü önce sol tarafı kontrol ediyor. Orada soldan gelen kırmızı aracı görüyor. Motosiklet sürücüleri henüz görüş alanında değiller. Araç sürücüsü daha sonra sağ tarafı kontrol ediyor ve yola çıkıyor. Eğer araç sürücüsü sol tarafa bir kez daha baksaydı motosikletlerin geldiğini görecekti. Fakat bunu yapmıyor. Burada çok önemli bir zihniyet sorununu ortaya koymak zorundayız. Ana yollara çıkarken etrafı kendi güvenliğimiz için kontrol ederiz. Yani gelen bir araç bize çarpmasın, zarar görmeyelim diye. Yani tabii ki böyle yapacağız ama zarar görmemeyi düşünüp tedbir alırken bir yandan da başkalarına zarar vermemeyi de hesaplayacağız. Şimdi bu ikisinin birbirinden farkı ne? Yani ben zarar görmeyeceğim, başkasına zarar vermeyeceğim. Nedir fark? Yani şudur. Fark küçük bir farktır ama aracın boyutu değiştikçe görünür hale geliyor. Diyelim ki bir motosiklet sürücüsüsünüz. Size zarar verecek araçlar neler? İşte otomobiller, kamyonlar, tırlar, otobüsler değil mi? Bir yola çıkacağınız zaman öncelikle bu araçlara bakarsınız otomatik olarak. Çünkü bu araçların herhangi bir tanesi geliyorsa ve siz yola çıkarsanız sizin için çok kötü sonuçlar doğurabilecek bir kazaya neden olabilirsiniz. Ama mesela oradan bir bisikletli geliyor olsa veya bir yaya geliyor olsa bu dikkatinizi çekmez. Aynı şekilde diyelim ki bir otomobil sürücüsüsünüz. Sizin için tehlikeli olan araçlar hangileri? İşte otobüs, kamyon, tır değil mi? Büyük araçlar veya aynı sizin gibi bir otomobil. Motosikletler size çok fazla zarar veremez veya bir bisikletli veya koşarak gelen bir çocuk. Onlara dikkat etmezsiniz. Çünkü önceliğiniz kendi güvenliğiniz. Ne yapıyorsunuz? Bakıyorsunuz, acaba bir tır geliyor mu, beni ezer mi? Bir otobüs geliyor mu, beni ezer mi? Değil mi? Bunlarla ilgileniyorsunuz. Aynı şekilde kamyonlar da öyledir. Mesela kamyon da kendisine zarar verebilecek büyüklükteki araçlara dikkat eder. Siz de zaman zaman trafikte bol miktarda rastlamışsınızdır aslında. Yani birdenbire yola fırlayan kamyonlar, otobüsler sanki etrafta hiç kimse yokmuş gibi hakikaten görmemiştir. Çünkü onun önceliği küçük araçlar değildi. Onun önceliği büyük araçlardı. Ona zarar verecek şeylerdi. İşte o yüzden bir yola çıkarken veya trafikte tedbir alırken sadece kendi güvenliğimizi değil, başkalarının güvenliğini de göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Şimdi kazayı dış çekim olarak izledik. Gerçek hayattan örnekler verdik. İçeriden sürücünün gözüyle de inceledik kazayı ve sürücünün yaptığı hatayı da söyledik. Fakat burada bir de kazayı yapan arkadaki motosiklet sürücüsünün yaptığı hata var. Bunu da konuşalım. Önce bu arkadaki motosiklet sürücüsünün gözünden kazayı bir izleyelim bakalım.
Görüldüğü gibi yol gayet geniş, görüş açık ve mükemmel. Hava da mükemmel. İki motosiklet arka arkaya yol alıyorlar. Burada her iki motosikletin de yaptığı bir hata var. Öndeki motosikletli arkasındakini düşünmeden hareket ediyor. Yani onun hatası o. Ama bir kenara koyalım. Biz arkadaki motosikletlinin yaptığı hatayı veya hataları konuşalım. Çünkü olan arkadaki motosikletli oldu. Öndeki motosikletli kurtulmayı başardı. Aslında bu kaza kolayca önlenebilecek bir kazaydı. Sağ taraftaki yola çıkmak için bekleyen araç çok uzaktan dahi fark edilebiliyor. Yani önlem almak için yeterli mesafe ve zaman var. Fakat arkadaki motosiklet sürücüsü önlem almayı bırak, hızını daha da arttırarak kavşağa doğru yaklaşıyor. Kavşaklara yaklaşırken orada bir araç olmasa dahi, yani videomuzda bekleyen bir araç var ama olmayabilir. Sizin görmediğiniz bir alanda nasıl ki otomobil sürücüsü motosikletleri görmedi, siz de bir aracın kavşağa geldiğini, yaklaştığını, durmadan aniden girebileceğini hesap etmelisiniz. Bu nedenle kavşaklara yaklaşırken hızımızı mutlaka düşürüyoruz. Tıpkı trafik ışıklarına yaklaşırken bize yeşil yanıyor dahi olsa yapmamız gerektiği gibi. Ne yapmalıydı motosiklet sürücümüz? Hızını azaltmalıydı. Yeterli mi? Durabilecek alan bırakabiliyorsa kendine yeterli ama yani her seferinde de duracak halimiz yok. Başka ne yapmalıydı? Araç sürücüsünün kendisini görmemiş olabileceğini hesaplamalı. Gerekirse korna veya selektörle ben geliyorum, bak kardeşim burada ben varım, çıkma yola diye araç sürücüsünü uyarmalıydı. O ne yaptı? Sanki kavşağa yaklaşmıyormuş gibi hızını gittikçe arttırarak tedbirsiz bir şekilde kavşağa geldi ve bunun cezasını da ağır ödedi. Bu kazada 4 faktörden söz etmek mümkün. Bunlardan birincisi yol. Yani yol kazaya negatif bir etki etmiyor tabii ki. Yol gayet geniş, görüş açık, herhangi bir sorun yok.
İkinci faktör, kazaya direkt etki eden faktörlerden bir tanesi araç sürücüsü. Araç sürücüsü eğer soluna bir kez daha baksaydı, azıcık zahmet etseydi bu kaza olmazdı. Çünkü yola çıkmazdı. Motorların geldiğini görecekti. İlk baktığında motosikletler uzaktaydı. Bu nedenle motosikletlerin geldiğini görmedi. Daha sonra sağ tarafa odaklandı. Sağ taraftan da araç geliyordu. Beyaz araç sağ taraftan geliyordu. O yüzden yola çıkmak istemedi. Bekledi. Beyaz araç geçer geçmez de yola fırladı. Halbuki sola bir kez daha baksaydı motorların geldiğini görecekti ve onların geçmesini bekleyecekti. Bu kazada meydana gelmeyecekti. Üçüncü faktör öndeki motosikletli. Öndeki motosikletli kaza yapmadı ama bu onun hatası olduğu anlamına gelmiyor. Yani biraz önce motosikletçinin gözünden kazayı izlerken ne demiştik? Hata yapıyor. Aynı hatayı öndeki de yapıyor. Kavşağa yaklaşırken yavaşlaması gerekiyordu. Hatta eğer bir grup sürüşü yapıyorlarsa arkadaki arkadaşlarını uyarması gerekiyordu. Öndeki motosikletçinin bazı görevleri var. O yüzden bu kazada, yani bu kazanın oluş sebeplerinden bir tanesi öndeki motosikletlinin dikkatsizliği. Ve dördüncü sebep, motosiklet sürücüsünün biraz önce de söylediğimiz gibi kavşaklara yaklaşırken yapmamız gereken, almamız gereken tedbirleri almaması, sürücüyü uyarmaması. Ne demiştik? Korna selektörle geldiğimizi belli etmemiz gerekiyor. Ama çok çok önemli, en önemli şey hızını azaltmaması. Aksine hızını arttırarak devam etmesi bu kazanın sebeplerinden bir tanesi. Motosiklet kazalarına sebebiyet veren etkenleri anlattığımız video serimizin birincisi burada sona eriyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyor. İkinci videomuzda görüşmek üzere. Kazasız günler diliyorum.